Koronavirüsle mücadele kapsamında maske seferberliğine Suriyeli kadınlar da katıldı.
Gücümüz yettiği kadar işlerimizi yapıyoruz.
İşlerini güçlerini bıraktılar, atölyeye koştular. Suriyeli kadınlar sağlık çalışanlarına destek olmak için maske üretimine başladılar.
Allah kabul etsin inşallah. Biz bu kadar çalışıyoruz sabahtan saat 5'e kadar. Yani günde 1000 tane çıkarabilirik inşallah.
Burası Şanlıurfa. Koronavirüsle mücadelede maske kullanımı önemli. Bu yüzden talep bir hayli fazla. Suriyeli kadınlar da bu ihtiyacın karşılanması için elini taşın altına koydu. Maske dikimine başladılar.
Bu bayanlar işte herkes çocuğunu çoluğunu evde koymuş. Geli bize yardımcı oluyorlar.
Atölye İnsani Yardım Vakfı tarafından sağlandı. Suriyeli kadınlar çocuklarını evde bıraktı. Dikiş makinelerinin başına geçti. Erkekler kumaş kesmeye, kadınlar maskeleri dikmeye başladı. Suriyeliler günde 1000 adet maske üretiyor. Üstelik ücretsiz. Şu an için maskelere talep yok. Maskeler stok yapılıyor. İhtiyaç duyulduğu takdirde dikilen maskeler yetkililere verilecek.